5. sınıf matematik ders kitabı 2. kitap sayfa 22. Aşağıdaki modellerine kesir ve ondalık gösterimi verelim. Burada arkadaşlar kesirle gösterimi. Burada bir tane tamım var. Bir tam. Daha sonra buradaki bütünüm 2, 4, 5, 10 parçaya bölünmüş. Paydam 10. Kaç parçası alınmış? 5, 7 parçası alınmış. 1 tam 7 bölü 10. Ondalıkta gösterirken arkadaşlar bir tam yazdım. Virgülümü koydum. Buradaki kesirim 10'da 7 olduğu için buraya virgülden sonra 7 yazdık. B'ye bakalım. Burada 1, 2, 3 tane tam var. 3 tam. Kesir çizgimi çizdim. 2, 4, 5, 10 parçaya bölünmüş. 7 parçası alınmış. Ondalık kesir 3 tam 10'da 7. C'ye bakalım. Burada yine bir tamım var. Bütünüm 100 parçaya bölünmüş. 10, 20, 30, 40, 43 tanesi alınmış. 1 tam %43. Ondalıkta gösterirken arkadaşlar 1,43. Ç 2 tam, paydam 100, payım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 tam %7. Burada 2 yazdık, virgülü koyduk. %7 için arkadaşlar virgülden sonra 2 basamak olması gerekiyor. Buraya sadece 7 değil 0,7 yazmam gerekiyor. Bu modellerin her biri için kesir gösterimlerinin okunuşlarını yazalım. Evet, birinci modelim 1 tam 10'da 7. İkinciye bakalım. İkinci modelim 3 tam 10'da 7. Üçüncü modelim 1 tam %43. Ve dördüncü modelim 2 tam %7. 2 tam %7. Ondalık gösterimleri ve kesir gösterimleri gibi okunabilir mi? Fikirlerimizi yazalım. Burada bakalım arkadaşlar, kesiri okurken 2 tam %7 okuyoruz. Ondalık gösterimi okurken de yine 2 tam %7 şeklinde okuyoruz. Sayfa 23. 4 arkadaşın yaptıkları alışveriş sonrası aldıkları para üstlerinin ondalık gösterimlerini ve kesir gösterimini belirleyerek bu gösterimin okunuşlarını yazalım. Cansu'ya bakalım arkadaşlar, 1 lira 50 kuruş veya 1,5. Eylül'e bakalım. 1 lira 75 kuruş 1,70 veya 1,7 olarak da gösterebiliriz. Kesir gösterimi 1 tam %70'i 1 tam 10'da 7 şeklinde de yazabiliriz. Devam edelim bunların okunuşlarını.
Okunuşlarını da arkadaşlar söylüyorum. Lütfen yazalım. 1 tam %70 ya da 1 tam onda 70. Burada 2 lira 15 kuruş var. 2,15. Kesirle gösterirken arkadaşlar 2 tam %15. Okunuşu 2 tam %15 ve son 50, 75, 85 kuruşum var. 85 kuruşum da 0,85. Kesirle gösterimi 85 bölü 100. Buraya 0 tam %85 ya da 85 bölü 100 0 tam %85 şeklinde de yazabiliriz. Evet, 7 bölü 10, 10'da 7, 0,7, 0 tam 10'da 7, 34 bölü 10, 3 tam 4 bölü 10, 77 bölü 100, 0 tam %77 şu şekilde arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar 3,4 şekilde yazmayı unuttuk. Hemen yazalım. 8 tam 12 bölü 100, 8,12, 12 tam 10'da 3, 12,3, 8 bölü 100, 0 tam 0, 8, 1 tam 10'da 4, 4, 5 tam %38, 5,38, 242 bölü 100, 2 tam %42, 36 tam %9, buraya 0,9 yazmayı unutmayalım. 0 tam %88 ve 4, özür diliyorum, 47 tam 10'da 4. Burada paydası 10 olduğu için arkadaşlar virgülden sonra bir basamak olacak ve sondan buradan virgülü koyabiliriz direkt. Sayfa 25 verilen örneği inceleyerek istenilen kesir gösterimleri ve ondalık gösterimi yazalım. Burada örneğimize bakalım arkadaşlar. Bir bütün iki parçaya bölünmüş, bir parçası boyanmış. Daha sonra bu aynı bütünümü her bir parçayı beşer parçaya böldüm. Toplam 10 parçam oldu. Evet, burada 3 bölü 5. Burada yine her bütünü beşer parçaya böldük. Toplam 10 parçam oldu. 6 bölü 10 0,6. Burada her bir parçayı 5'e böldüğüm için arkadaşlar paydasını 10 yaptık. Burada paydası 2 idi. 5'ti 2 ile çarptık 10. 3 ile 2 ile çarpmış olduk 6. Buraya gelelim 1 bölü 4. Her bir parçayı 25'e bölmüş arkadaşlar.
25, 50, 75 toplam 100 parçam olmuş. Yani 25 ile çarpıyorum. 25 bölü 100 ondalık gösterimle 0,25. Burada da paydasını 100 yapmış. 5 ile çarpmış. 35 bölü 100 0,35. 12 bölü 25 paydasını 164 ile çarpmış. 48 bölü 100 0,48. Sayfa 26. Asaf bir kekin onda birini, Meryem ise onda ikisini yemiştir. Buna göre sınıfımızda gruplar oluşturup aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Asaf'ın ve Meryem'in yedikleri kek miktarını aşağıdaki model üzerinde boyayarak gösterelim. Asaf onda birini yediyse burasını arkadaşlar şöyle A yazıyorum. Onda ikisinde iki parçasını Meryem yemiş arkadaşlar. Buraya M, buraya da M yazdım. Bir parçası Asaf, iki parçasını Meryem yemiş. Geriye 2, 4, 6, 7 parçam kalmış. Asaf'ın 7 kek miktarının ondalık gösterimi, Asaf bir parçasını yediği için arkadaşlar 1 bölü 10 ondalık bir normal kesimi 0,1 şeklinde de ondalık gösterimi yazdık. Okunuşta 0 tam onda 1. Meryem'in 7 kek miktarının ondalık gösterimi, Meryem de onda 2 yemişti. Ondalık gösterimi olarak 0 tam onda 2. Asaf tüm kekin 5'te 2'sini yemiş olsaydı 7 kek miktarının ondalık gösterimi 5'te 2 dediği için arkadaşlar bunu ondalık gösterimi yaparken paydası 10 yapmak için 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı 2 bölü 5 çarpı 2 ne oldu arkadaşlar? 4 bölü 10. 10'da 4 oldu. Ondalık gösterimle 0,4. Meryem tüm kekin 1 bölü 2'sini yemiş oldu olsaydı yani yarısını yemiş olurdu arkadaşlar. 1 bölü 2 ondalık kesir yapmak için paydasını 10 yapmak için 5 ile çarpıyorum. 1 çarpı 5 bölü 2 çarpı 5. Hemen bakalım. 5 bölü 10 yani 0 tam 10'da 5 yarısı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.